Nuray Cansızoğlu Umur. Şimdi Nuray Ra'lık var, artı on birlik var. Hem on bir hem e, Ra'lık videomu dinleyin. iki yüz kırk beş doğum sayınız dörde iki gelinmiş. dört neydi? Kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. iki de e, cömertlik, karşılıksız alıp verme. Fakat bunu e, dengeli bir şekilde yapabilmek gerekiyor. Dengede kalarak, dengeli olarak yapmak gerekiyor. E, İkiler var. Ana sayı iki yine. Rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olması gerekiyor. Ee, ses tonunuzla alakalı mesleğinizi mi yapıyorsunuz bilmiyorum. Kimsiniz tanımıyorum. Ee, dört var, sosyallik verir. beş var, hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Ee, huzuru bulduğunuz yer aile olarak gözüküyor. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. E, I Q'nuz e, fazla fazla yüksek. E, biraz inatçılık olabilir. Oraya dikkat edin. Geçmişe takılı kalma durumları da olabilir. E, üstesinden gelemediğiniz bir şeyler varsa mutlaka destek alın derim. Yusuf Öztürk. E, yüz altmış iki doğum sayısı bire dört gelinmiş. bir neydi? Ego, nefis terbiyesi. dört de kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. Ne yapacak bu kişi? Egosunu, nefsini terbiye edecek. Hayatındaki olumsuz ya da hoşuna gitmediği şeylere karşı isyanları oynamadan sevgiyle, sabırla yaklaşacak. Nefsini terbiye edecek ki bir ile başlıyor zaten doğum sayıları yüz altmış ikiden. Bir var, liderlik veriyor lakin ego da verebiliyor. Oraya dikkat. altı var, takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. Ee, aynı zamanda altıncı his çok kuvvetli. iki var, rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. E, ana sayı dokuz, bu da maneviyat, uhreviyatlık veriyor. E, huzur bulduğunuz yer ilim olarak gözüküyor. Bol bol ilim yapın. Farkındalığınız arttıkça ne yapmanız gerektiğini daha iyi anlayacaksınızdır. E, sizin de geçmişe kalma, geçmişte takılı kalma durumları varsa e, hatta gerekiyorsa da destek alın derim. Yeliz Dal Çetinkaya. Yeliz Dal Çetinkaya. dört yüz kırk bir doğum sayısı dörde üç gelmiş. dört neydi? Kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. üç de ilhami kanalın açıklığı. Ne yapacak bu kişi? E, hayatındaki olaylara, hayatına, hayatının tümüne, yaşadıklarına e, sevgiyle, sabır halinde kalarak, e, isyanlara düşmeden hayatını idame ettirecek ve ilhami kanalı açılacak. İlhami kanalı açık. Lakin e, negatife düştükçe insan o kanal kapanıyor arkadaşlar. O yüzden pozitifte kalarak ilhami kanalın açıklığını sağlamanız gerekiyor. Dörtler var. E, bu sosyallik verir. Bir var, liderlik verir. Ana sayı dokuz. Maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Huzuru bulduğunuz yer maddiyat olarak gözüküyor. Olur da yetki ve iktidar verilirse bunu insanların hayrı için kullanmanızı tavsiye ederim. E, I Q'nuz gayet yüksek.
Sizde de geçmişe kal, takılı kalma durumu e, olabilir. E, oraya da dikkat edin denir. Senem Öktem. Senem Öktem. iki yüz seksen üç doğum sayısı, altıya iki gelinmiş. altı neydi? Aileydi, sorumluluktu. iki de e, cömertlikti, karşılıksız alıp vermeydi. Ne yapacak bu kişi? Ailesine karşı sorumluluklarından kaçmayacak. Bir tek aileye karşı da değil, bütün insanlara karşı. E, ve cömert olacak. iki var, rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. E, ses tonunun etkili olduğunu gösterir. Meslek ses tonuyla alakalı olabilir. sekiz var, filozof kontestlik veriyor. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Ana sayı dört, bu da sosyallik verir. Huzuru bulduğunuz yer kendiniz olarak gözüküyorsunuz. O yüzden sağda solda aramayın. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. Ee, aynı zamanda bir on birlik var. on bir video mutlaka dinleyin. Ee, onun harici maneviyat harfiniz eksik. Ee, ek isim almanızı tavsiye ederim diyebilirim. Şimdi Neslihan Öztürk. Neslihan Öztürk Yiğit'ten e, devam edelim. dört yüz otuz iki doğum sayısı, dörde bir gelmiş. dört neydi? Kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. Bir de ego, nefis terbiyesi. Ne yapacak bu kişi? Hayatındaki bütün olumsuzluklara karşı sabredecek, sevgi e, halinde kalacak, isyanları oynamayacak ve egosunu, nefsini terbiye edecek. dört var. Yine sosyallik veriyor. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. İlla dert olacak diye bir şey yok. iki var, rahatına düşkünlük, seçen ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu da gösterir. Ana sayı dokuz, maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Huzur bulduğu yer e, ilim olarak gözüküyor. Size tavsiyem bol bol ilim yapın. Altıncı hissiniz e, fazlasıyla kuvvetli. I Q'nuz gayet yüksek. Geçmişe takılı kalma durumları sizde de mevcut olabilir. O yüzden oralara dikkat. E, şamanik özellikleriniz var. Evet, gelelim Rahim Dal. Rahim. E, hem on birlik var hem ra'lık var. Hem de baş ra'lık var. E, o yüzden e, Ra ve on bir videolarımı dinleyin. dört yüz yirmi dört doğum sayısı, beşe dört gelinmiş. beş neydi? Bağımlılıklarda dünyalık arzu ve istekler. Aynı zamanda karmaya da işaret eder. Fakat buradaki beş içte olduğu için e, daha çok bağımlılık yönünden. Sigara olur, araba olur, ne bileyim erkekler neyi sever, hoşlanırsa işte. E, karşı cins olabilir. E, oralara dikkat edin. Bağımlılık olmayacak.
E, bağlılık farklı bir şey, bağımlılık çok bambaşka bir şey. E, dört de kalp çakrasıydı. Sabır, sebat, sevgiydi. E, sevgi halinde, sabırla, işte isyanlara oynamadan, isyan etmeden e, hayatınızı yaşamanız gerekiyor. Dörtler var, sosyallik veriyor. İki var, e, rahatına düşkünlük, seçen ve racasınlık veriyor. Ana sayı bir, e, bu da liderlik verir. Hmm, aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. Mesleğiniz bilmiyorum nedir, ses tonuyla alakalı da olabilir. E, altı Altılar var. Bu da altıncı hissinizin gayet kuvvetli olduğunu gösterir. Aynı zamanda huzuru bulduğunuz yer aile olarak gözüküyor. O yüzden huzuru dışarıda aramayın. Ee, ne varsa ailede var. Oralara bakın. <laughs> Aileyle kalmaya çaba gösterin, özen gösterin Ee, diye söyleyesim geldi. Neden bilmiyorum. Evet, bu videoyu da kapatıyorum. Tekrardan geliyorum.